Arkadaşlar, iz bırakan bir okul mottosu var. İz bırakan, nesiller yetiştiren bir okul. Bu başkanımız da müdürümüz de nereden bu semineri e, çıkardı? Hiç işimiz yok mu? Zaten biz yorulmuşuz, tatili bekliyoruz da diyebilirsiniz. Ellerini uzatıp tebessüm ederek kitlelere bakabilmektir. Konuşma burada başlar. O kadar zordur ki. Stajyer öğretmenliğinizi ilk ders anlattığınız zamanı düşünün. Demek ki ya bir yol açmak lazım, çözüm üretmek lazım, pes etmemek lazım ve vazgeçmemek lazım. Acaba yapabilir miyim? Acaba gülerler mi? Ne derler? Evet, zıplayabildim, çıkabildim. İşte düşündüm ve buraya çıktım, zıpladım ve sahneye çıktım. Yeni yol bulmak için, yeni çözüm bulmak için ne yapıyoruz? Nasıl bir gayret ve çaba içerisindeyiz? İşte bunun üzerinde ciddi anlamda durmamız, ciddi anlamda düşünmemiz gerekiyor. Nadir hocam, dolares, dolares. Bugün kırk dolar kazandım, bir dersim kırk dolar. Böyle derdi öğretmen odasında. Ne yazıyor? Takım çalışmasına yatkın, orta, ortama pozitif katkı sağlayan, iletişim becerisi yüksek, proaktif bir kişilik. Yeni bir yol bulmak lazım, yeni bir çözüm bulmak lazım, sürekli gelişmek lazım ve o eski halimden eser yok şimdi dememek lazım. Yorgunum dostlarım türküsünü söylememek lazım. Çünkü yorgunluk, en büyük yorgunluk gönül yorgunluğudur. Gönlünüz yorgun değilse, yorgun ama mutlu iseniz sorun yok. Fiziksel olarak yorgun ama mutlusunuz. Çocuklar bana diyor, baba nasılsın? Çok çalıştım bugün. Evet, yorgunum ama mutluyum. Mutluyum diyorum, şaka yapıyoruz. Mutluyum, mutlusun, duble mutlu diyorum çocuklar. Sürekli olumlu yönlerine bak, iyi yönlerine bak, güzel yönlerine bak. Stajyer gibisin, pozitif enerjilisin, çalışıyorsun, proje üretiyorsun, olumlu katkı sağlıyorsun. Sizi birinin görmemesi mümkün değil ki. Çünkü siz parlıyorsunuz. Siz göz kamaştırıyorsunuz. İşte öğretmenlik o parıltıyı bulmak. Benim hayatım kariyer basamaklarında çocuk keşfetmek. Pat! Birisi patlıyor. Harika! Birisini keşfettiniz. Konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Tak! Öbür taraftan birisi daha patlıyor. Bilim kendim bilmektir. Çün okudum bilmesin. Bu bir kuru emektir. Çün okudum bilmesin. Bu bir kuru emektir. Değer merkezli insanlara ulaşmaya, insanları kazanmaya çalışıyoruz. Yani Z neslinin özelliğine farklı yeteneklerin olması, farklı işlerin olması, sosyal medyayı çok iyi kullanma. Yani yeri gelmişken söyleyelim, iyi bir öğretmenin alanında bir numara olması lazım. Öğretmen gönüllere girecek. Arkadaşlar, medyada ne derlerse desinler, çocuklara dokunun. Ama elle dokunmanıza gerek yok. Gönüllerine dokun. Söyleyemem derdimi dım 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 kimseye, dermanım Derman ol, olmasın diye. Söyleyemem derdimi. Dum dum dum.
Bir kitap konusu vardı. Dedi ki baba dedi, kitaplar benim hazinemdir falan dedi. Aklımda çok kan çakılı kaldı.
Çok güzel.
Dedim oğlum doğru hazine seçmişsin. O hazineyi bırakma. O hazine seni mutlaka doğru yere götürecektir. Hayatını başarılı kılacaktır. Zaten o hazine diğer hazinelerin de habercisidir, sözcüsüdür, göstergesidir. Hangi hazinelerin? İşte bilginin, makamın, neyse, mevkinin, servetin e, yol anahtarıdır, yol haritasıdır. Dolayısıyla kitaplarla hemhal olmak çok güzel. Ben e, hocamızın kitabını almışım ama okumamışım. Yani çok kitap alıyorum. Bazen o yoğun tempoda gözüm kaçıyor. Sağ olsun değerli eşim bu kitabı herhalde kütüphaneden bulup sehpaya <laughs> koyunca dönmüş okumuşum. Çünkü iki bin on dokuz çıkışı değil mi hocam galiba? on dokuzda yayında almışım muhtemelen. Ee, sonra onun da rehberliğini sayesinde okuyunca çok etkilendim, duygulandım gerçekten. Yani yaşadıklarınızı yaptıklarınızla mezzetmişsiniz. Hani okur, yaşar, yazar. Değil mi? Güzel bir motto.
Çalışıyoruz. Gayret ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Çünkü sonra hafıza olur. Geri döndüğüm zaman bakarım nerede ne olmuşum diye faydalanırım. Diyor ki bir taşra kasabasında iki öğretmen ve iki sınıf varmış. Bir A ve bir B. Bir anın öğretmeni çocukları cesaretlendiren, şevklendiren, onlara vizyon katan bir öğretmenmiş. Onlarla eğlenen, okuyan, okutan bir öğretmenmiş ve onun öğrencilerin tamamı ne iş yapıyorsa yapsın başarılı olmuş, iyi aile reisi, iyi yaşamış bir kere.
Yaşanmış. Tabii yaşanmış.
Bunlar test edilmiş ve takip edilmiş.